Ben patron olacağım. Patron olacağım. Ben işçi kalmayacağım. Ben patron olacağım. Patron olacağım.
Allah'a inanmak, yalnızca ve yalnızca inanmak, ölmek ve yaşamaktan daha mühimdir.
Yavrum benim, sen de bu hayatı yaşamalısın. Gülmezsen, ağlamazsan, sen bu hayattan ders alamaz. Gülmezsek, ağlamazsak, biz bu hayattan ders alamayız. Kardeşler, merhabalar. Burada bir özlü söz gibi bir şeyle başlamak istiyorum. Savaş yalnızca onu yaşamayanlara güzel gelir. Savaş yalnızca onu yaşamayanlara güzel gelir. Seyrederler işte. Ha. Eğlenirler. Patladı mı, çatladı mı? Ne patlıyor ya, bombalar, insan ölüyor be. Şimdi şu anda dünyada, hatta komşularımızda büyük devletler, Rusya gibi, Ukrayna gibi çarpışıyorlar. Yüz binlerce insan, milyonlarca insan hicret, kaygı, malları, mülkleri telef oldu. Delilik bu. Nasıl insanlar bunlar? Dinleri bir, dilleri bir. Bir olmasa ne olacak? Biz kardeş değil miyiz? Komşularımız gene Suriye, Irak, içeride kırk elli senelik bir iç savaş gibi doğudaki savaş, gerilla mı? Ne savaşsa savaş, ne gerillası, vatan millet savaşı. Böyle olur mu ya? Biz de burada seyrediyoruz. Sirkte şeylerin seyrettikleri gibi. Yabani hayvanların dövüşünü seyrettikleri gibi. Veya eskiden de gladyatörlerin seyrediyorlar. Gladyatörler varmış. İnsan insana Roma döneminde öldürüyorlarmış. Çıka hu fa veya İspanya'da boğayı öldürmeleri gibi. İşte boğanın karşısında bir insan kırmızı elinde bir e, efendime söyleyeyim ok mu neyin nesiyse batırıyor boğayı, atıyor. Kanlar içinde vahşet.
Böyle hayat olur mu be? Şeytanı bir hayat bunlar. Şeytan! İnsan insanı öldürür mü? Nasıl zevk alınır? Başımıza bir gelse bu savaş acaba? Evler yıkılıyor. Piyasa duruyor. Ekmek su kesiliyor. Gaz yok, su yok. Haydi bakalım. Hicret, kaç. Maalesef bu modern dünyada bunlar şu anda yaşanıyor. Geçmişte de yaşandı binlerce yıl. Savaş ve barış. Oysa savaş, nefret, kesme, biçme. Barış ise tatlı sözle anlaşma. Hiçbir eziyet, zulüm yok. Acı yok barışta. Biraz kelimeleri değiştir. Tatlı dil olsun. Gel kardeşim anlaşalım. Ne istiyorsun abiciğim falan. Al sana barış. Ama maalesef azgın köpekler. Köpek ne ya? Arslan ne? Arslan birbirini öldüren hiç arslan duydunuz mu? Birbirini öldüren. Hayvanlar duydunuz mu? Bu insanlar birbirini öldürüyorlar. Arslan kadar akıl yok. Köpekler kadar akıl yok. Evet. Yok. Hem de binlerce aslan bir araya gelip başka bir aslan bir araya birbirlerine saldırırlar. Hiç duymadım ben. Görmedim. Ancak aç kalırsa karnını doyurmak için. O da <laughs> hayvan isminden gelen bir şey. Akıl, beyin zaten o kadar. Ama insan, her şeye çalışan bir insan. Yüz binlerce, milyonlarca ordular kuruyorlar. Bombalar, tüfekler, yerden, gökten fışkıran alevler. Evler yok oluyor, çocuklar yok oluyor. Hepsi insan birbirine. Buna da hur ya, ya Allah falan. Kimi öldürüyoruz be? O bizim kardeşimiz değil mi? İnsan kardeşimiz değil mi? Havva'nın, Adem'in çocukları değil mi? Neden barış içinde yaşayamıyoruz? Sevgi olamıyor. Oysa barışın temelleri çok kolay. Nezaketli, kibarlık, sorunları çözmek, kindarlı olmamak. Kardeşim. Ya, bunları bir hatırlatayım dedim. Nefret edilen bir savaşlar. Bunlar bizim bizim bacamıza gelmedi. Ama komşularımızda var. Onun için burada adamlar keyifle seyrediyor. Bir de analiz yaparlar siyaset bilmem neden. Haydi bakalım şu olmuş, şu kadar bomba, şu kadar uçak, şu kadar uçak bombalı, şu kadar atom bombaları var. Ulan yeriz sen lan. Seyrederler. Çünkü içinde yoklar bunlar. Öyle bir empati sempati olsa korkular başlar. Aman Allah'ım der, dua yaparlar. Bunlar bizim kardeşimiz değil mi? Her iki tarafta. İnsan kardeşimiz. İnsan kardeşimiz. Bu mu? Bu mu şeref? Bu mu insan? Hayvanlar kadar akıl yok. Kudurmuş. Şu anda Ukrayna, Rusya kudurmuş. Onlar kadar akıllı, hayvanlar kadar.
Neredesin sen? Saraylarda. Ölen insanlar kim? Bombalanan evler nerede? Araziler, şunlar bunlar. Bir de arkadan atom bombaları deniyor. Geziyor falan. Yani böyle bir dünyadan yaşıyoruz, yaşıyoruz. Ben de biraz haykırmak istedim. Yazıklar olsun size. Dünyada sevgi, merhamet, adalet, güzellik, yardım var. Hayvanlar kadar aklımız yok be. Tilkiler kadar. Hiç onların birbirine savaş yaptıklarını gördünüz mü? Bin tilki orada, bin aslan orada birbirine giriştiklerini yok öyle bir şey. Hı? Oysa Allah şerefli yaratmış. Halifem demiş. Bu aklımızı barışta, sevgide, anlaşmada, empati koyacağımız, kullanacağımız yerde yağmalama yapıyoruz. Irzına geçiyoruz orada kadınların, çocukların, mallarını alıyoruz. Hazinelerini çalışıyor, çalıyor onlar. Geçmişten ve bugünden. Lanetliyorum bu savaşları. Böyle savaş olmaz. Lanetliyorum. Ve açıyorum Allah'a. Allah'ım bizi koru. Bu dünyayı koru. Bu dünyayı koru. Bizleri koru. Hayvanlar kadar akıl ver bizlere. En azından. Birbirimizi sevelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Arkada güzellikler kalır. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Dostça kalın.
Skies are burning red tonight. Children crying, endless fight. Bullets fly, but dreams still bloom in shadows of the rising.
Hand in hand, we'll build the peace, a world united, love's release. We are one beneath the sun. Borders break, the war is done. Hand in hand, we'll build the peace, a world united, love's release. The generals play their wicked games while the world cries out their names. But in our hearts a fire remains to end this cycle of endless pain. The generals play their wicked games while the world cries out their names. But in our hearts a fire remains to end this cycle of endless pain. We are one beneath the sun. Borders break, the war is done. Hand in hand, we'll build the peace, a world united, love's release. We are one beneath the sun. Borders break, the war is done. Hand in hand, we'll build the peace, a world united, love's release. Silence screams across the lands. Time to make a final stand. Lay down the guns, let's break the chains. Feel the sunlight through the rain. We are one beneath the sun. Borders break, the war is done. Hand in hand, we'll build the peace, a world united, love's release. Let the world breathe once again. In harmony, let love sustain. We are one beneath the sun. Borders break, the war is done. Hand in hand, we'll build the peace, a world united, love's release.